Arkadaşlar iyi günler. Aracımız iki bin dört model Renault Kangoo. Şimdi müşterimizin problemi şu. Kontağı açtığında immobileser ışığı sönmüyor ve araç çalışmıyor. Yolda kalıyormuş bu şekilde. Arkadaşlar bu problemin iki sebebi var. Bir anahtar, iki kontak okuyucu. Müşterimiz altı yedi yıldır aynı anahtarı kullanıyormuş. Zaman zaman açıp zaman zaman açmamazlık yapıyormuş. Şu an bu araç için yeni bir anahtar yapacağız. Şöyle gösterelim. Bu yeni anahtarımız, bu eski anahtarımız. Şimdi işleme başlıyoruz. Yeni bir anahtar kodlamış olacağız müşterimize. Ve yaptığımız anahtarla problemsiz kullanacak. Diğer anahtarı tekrar tanıtmamızı istiyor. Arkadaşlar işlemlerimiz çok uzun sürmüyor. Yedek anahtarsız araç bırakmayın. Olmayacak yerde aracınızı çalıştırmaz. Sizi yolda bırakır. Ailenizle kalırsınız. Arkadaşlar işlemimiz bitti. Bu müşterimizin eski anahtarı. Bu da bizim diğer anahtarımız. Şöyle gösterelim. Şimdi aracı çalıştıralım. Yaptığımız yeni anahtarla. Işığımız söndü. Ve aracımız çalıştı. Arkadaşlar teşekkür ederiz. Renault kumanda kodlama ve problem çözümü bu şekildedir. Eğer anahtardan olmasaydı kontak okuyucuyu değiştirecektik. Ama biz kendi yaptığımız ölçümlerde anahtarında problem olduğunu gördük ve yedek anahtarla bu aracımızı kurtardık. Müşterimize hayırlı olsun.